Yüzyıllar önce antik su altında yaşayan bir ırk denizin altındaki bir dağın içine gizli bir şehir inşa etti. Şehrin elbette düşmanları vardı ancak şehir aşılamaz bir kaleydi ve bu yıllar süren güvenlik hissiyle halk rahata alıştı. Ancak Fizz bu derece boş ve rahat bir hayat yaşayamayacak meraklı bir ruha sahipti. Tehlikenin cazibesine direnemeyen Fizz'in bela aramak için şehirden gizlice kaçmak gibi bir alışkanlığı vardı. Yaşadığı pek çok macera sayesinde her türlü tehlikeyi kolayca atlatan yetenekli bir savaşçı haline geldi. Bir gün Fizz maceradan geri döndüğünde şehrini terk edilmiş buldu. Halkı Fizz'e nereye kaybolduklarını açıklayacak herhangi bir ipucu bırakmadan tamamen ortadan kaybolmuştu. Artık onu şehirde tutacak hiçbir şey kalmamıştı. Fizz yıkıntıların arasında büyülü bir üç dişli mızrak buldu ve bir başına yola koyuldu. Küçükken yaşadığı serüvenler sayesinde kazandığı yetenekleri kullanıp hayatta kalarak okyanusu yıllar boyunca karış karış dolaştı. Nihayet bir gün Bilgewater limanını keşfetti. Suyun üzerinde de bir hayatın olduğunu öğrenmek onu büyülemişti. Kendine hakim olamayarak karaya, adayı keşfe çıktı. Fizz sınır tanımaz bir merak duygusuyla sonunda istemeden de olsa bölge sakinlerinin işlerine burnunu sokup varlığını belli etti. Yaramazlığıyla kızdırdığı ve onu yakalamak ya da öldürmek isteyen pek çok kişinin hedefi oldu. Köşeye sıkıştığını hissediyordu. Bilgewater'a beslemeye başladığı sevgiye rağmen denize dönmekten başka çaresi kalmamıştı. Rıhtımda karayı terk etmeye hazırlanırken devasa bir ejder köpek balığının limana saldırdığını gördü. Hemen duruma müdahale etmeye karar veren Fizz, becerikliliği ve yaratığın zaafları hakkındaki bilgisiyle canavarı alt etti. İnsanların takdirini ve saygısını kazanan Fizz, Bilgewater'da kalmaya karar verdi ve yeni evine daha iyi hizmet etmek için Bilgewater adına Efsaneler Ligi'ne katıldı. Şampiyonların neden Efsaneler Ligi'ne katıldığını bilmiyorsanız karta tıklayıp Efsaneler Ligi'nin sistemi hakkındaki videomuzu izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen video hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere.